Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sorularımız var, onu cevaplayacağız. Hadi.
Ne cevaplayacağız?
Burada doğduğumuz yıl işte sorular var. Ona göre cevaplandıracağız. Hani bak sen bana göre cevap vereceksin. Yazacaksın. Benim şeyime göre yazacaksın.
Hı, doğum tarihimi yaz.
Ha, evet, doğum yılı ve ay nerede doğdun?
Of Alim.
Dur. Dur nerede? May şeyin kaçı mesela?
Hı, başka?
Dur anne ben cevabını. Bekle. Yazmamış. Tamam.
Hı, hı,
Tamam. Ee, ah söyle be, ben benim cevapladım değil mi?
hı.
Söyle.
iki bin altı on birinci ayın yirmi üçü Kasım Kadıköy.
Kadıköy'de mi doğdu?
Kadıköy'de evet.
Üsküdar'da doğdu.
Üsküdar mıydı? Üsküdar Melike değil miydi?
<laughs>
Kadıköy. Alim Kadıköy, Üsküdar Melike.
Babamı aratma şimdi.
Kimliğinde yazardır ki.
Şimdi kimliğimi getirme bana.
He.
bin dokuz yüz yetmiş Mayıs'ın yirmisi Gümüşhane Kürtün.
Hı.
Anne sen yanlış, bir sıfır ben öndeyim.
He. He.
Tamam mı?
He.
Boy. Sen benim boyumu yaz.
Senin boyun mu?
Evet.
Senin boyun bir seksen.
Söylemeden yazacaksın.
Hı.
Neymiş benim boyum?
bir seksen.
Seninki de bir elli üç değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ayakkabı numarası. Benimkini yazacağım.
Hı hı.
Hı. Ne?
kırk dört.
Seninki de otuz altı.
Hı hı.
Neresiydi? En çok sevdiğin renk. Benimkini yaz. Seninkini hiçbir şekilde bilmiyorum.
Seninkini mi yazsın?
Evet, benim rengim. En çok. Nedense bunu diyorsun.
Hı.
Senin en çok rengin, sevdiğin renk ne? Hı? <laughs> Söylesene.
Kahverengi mi?
Senin. Söyle.
Kahverengi.
Tamam ben.
Gri.
Anne bir tane söyle.
Gri.
Hı? Dur ben üç iki öndeyim.
Benimkine ne yazdın sen?
Mavi.
Yanlış.
Ne?
Siyahtı. İkimiz de bilemedik. En çok sevdiğin yemek. Bu çok kolay. Benim benimkini yaz.
Seninkini mi yazdın?
Ben hep söylemiştim ben bunu çok seviyorum diye.
Hiç hatırlamıyorum. Neyi seviyordun sen? Çiğ köfte.
<laughs> O yemek mi?
Hmm. Yemek de dolma biberi. Hı.
İlk senin sevdiğin yemek ne? Ben lahana çorbası yazdım.
Hı.
Doğru değil mi?
İşte idare et.
Tamam, dört iki. Benimkine ne yazdın?
Dolma biberi.
Yanlış.
Sen ne seviyordun?
Beyaz yaprak sarması.
Oha.
Yaprak sarması değil, sarma. Dört iki öndeyim.
Hı.
En sevdiğin sanatçı. Benimkini yaz. E ben seninkini bilmiyorum ki, az önce söylemiştim. Dur şey söyle.
Ben senin sevdiğin sanatçı.
Aha, benimkini yaz.
Sen sevdiğin sanatçı mı vardı? Hiç bilgim yok.
Evet.
Selda Bağcan.
Benimki. Benimki <laughs> sevdim.
Ne?
Hı, seninki Aşık Veysel mi?
Hiçbiri.
Benimkine ne yazdın?
Selda Bağcan.
Benimkine.
Hı.
Ben onu sevmiyorum ki.
E, niye soruyordun az önce?
<laughs> Ben senin için sordum.
Hı. Sonra?
Anne dört iki halen ben öndeyim. Benim sevdiğim sanatçı Yıldız Tilbe. Bin kere de söyledi.
Hı. Ha.
En çok sevdiğin kuzeni. Sen benimkini yaz.
Hı.
Ben biliyorum.
Kim? Hı, tamam.
Peki seninkini biliyorum.
Hı.
Tamam, sen, senin, senin en çok sevdiğin Gönül teyze. Doğru mu?
İdare eder.
Tamam, beş iki idare eder yok.
Ya ben benimkini gördün mü Çağatay?
Doğru. Evet doğru. beş üç.
Hı.
Tamam. Hangi şehirde oturmak istersin? Benimkine göre cevap ver. Ben de seninkine göre.
Sen nerede oturmak istersin? Gümüşhane. Ha.
Sen Giresun, Bulancak.
Hı.
Doğru mu?
Ben Gümüşhane dedim senin için.
Hayır anne.
Neresiydi?
Ordu ya da Giresun'du.
Yer neyse salla.
E, seninki Giresun değil mi?
Yok, Giresun'da değildi.
O zaman altı üç.
Ay ne biçim video oldu ya? Ya.
Ya böyle saçmaladığın için böyle bir bu ne bir yazıyor.
<laughs>
Hangi sevdiğin yer? Anasının gözü. Hangi sevmediğin yer? Anasının gözü. Hangi yemeği seviyorsun? Ben o anlık nereden bileyim senin sevdiğin yemeği?
Kaç senelik oğlunu.
Kaç senelik oğlumsun derim. Sen ne dediğin belli değil ki. Bir bakarsın onu seversin, bir bakarsın bunu seversin.
En sevdiğin teyze benim.
He, senin mi?
Ben zaten. Ben seninkini yazacağım.
Nazire.
Hı? Ne yazdın?
Nazire. Doğru mu?
Evet doğru. Seninki de Elmas teyze.
Zaten evde o vardı.
<laughs> Ay, ay. Kaç oldu?
He.
altı üçtü.
He.
E ne oldu?
Ne oldu? Neyin oldu?
yedi dört oldu. Evet.
Hı.
yedi dört ben öndeyim.
Hı.
Hangi dayını seviyorsun? Sen benim içinsin. Ha.
Senin için mi söyleyeyim?
Hı hı. Sen Şevki dayını seviyorsun.
Yok.
Kimi?
Celal'ı seviyorum.
Of anne. Niye söylemedin videodan önce?
Ee,
yedi dört. Ben?
Adil dayı.
Doğru. yedi beş yaptı durumu.
Hı.
En sevdiğin akraba.
En sevdiğim akraba.
Akraba amcaya falan girer mi?
Giriyor.
O zaman şöyle yazacağım. Anne gil mesela. Senin için.
Hı?
Tamam. Nerede? Benim için yaz.
Sen mi?
Evet. Hangi akrabamı severim ben?
Teyzelerim.
Sen baba gelinlerini seviyordun, babaların tarafını ha?
Hı, hı.
Tamam doğru. sekiz beş. Ben?
Teyzeler.
Evet. sekiz altı oldu.
Hı.
En sevmediğin akraba. Hay cevaplayacaksın.
En sevmediğim akraba amcamlar.
Benim benim.
He, öyle mi?
E ben ya...
E, senin mi? Bakayım. Halanlar. Amcanlar. Kim? Kimdir?
Ben de bilmiyorum ki.
E, yalan mı yazayım şuraya?
<laughs> Ay bir şey. Üf, bu soru pas geçelim bence.
Bu soruyu ya sorma ya. Çok saçma. Birinin karnı ağrıyor sonra.
En sevdiğin hayvan. Seni ben biliyorum. Hani yalan at, benimkini söyle.
Senin mi? Kedi.
Seninki de köpek.
Ben köpek sevmem.
<laughs> Ne seviyor?
Kuzu.
Anne! Gidip kızı mı seveceğim? Ama doğrudur. sekiz yedi oldu. Oha yetişti.
Hmm.
En sevdiğin meyve senin. Anne bak biliyordum.
Senin?
Benimkini de yazıyorum.
Seninkini ben yazıyorum.
Tamam, ben de seninkini yazıyorum. Zaten ben sana söylüyordum. Hadi. Hatta diyordun ya. İkimizinki de aynı. Bakayım <laughs> muz mu yazdın?
Hmm.
Anne incir.
He.
Seninki de incir. Tamam. Son soruya geldim. Senin en sevdiğin yeğenini. En sevdiğin yeğenin.
Senin?
Benim zaten bir tane var.
He. Daha yeni oldu.
Onu yaz.
Onun adı neydi? Lidya. <laughs> Allah'ım.
Dur.
L I D.
Bir şey söyleyeceğim.
Lidya.
Senin bir sürü yeğenin var. Dur bir tane gili eledim. Orayı da eledim.
Tamam bunu sileceğim. Dur dur.
<laughs> Daha bitmedi.
E bitmedi mi? Dur dur. Dur tutma tutma.
<laughs> Gel.
Yeleğini yırtacağım. Manyak deli.
Ay anne gelsene. Ben gidiyorum diyor. Of anne ya. Ne yazdın bakayım? Lidya. Doğru. Anne seninki Sibel miydi, Seda mıydı? Ha? En çok sevdiğin yeğenin dedim ya. Sibel miydi, Seda mıydı? Tamam. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Hoşçakalın.